En terbiyesiz sen benim kafama göre.
Karşı devrimin ürünü olduğunu şunu göremiyorsanız benim sizinle konuşmam.
Bak,
Peki herkes hürriyet değil mi? Herkes Evet.
Hürriyet bu mu? Hürriyet bu mu?
Açılırken, saçılırken hürriyet değil mi?
Karşı devrimin simgesi olan bir başı kabul etmek mi hürriyet?
Hayır, hürriyet. evet, Evet.
Ben etmiyorum canım.
Hayır. Hayır.
Muhatap olmak istemiyorum zaten.
Kızım hayır hayır. Ne mutlu sana, tebrik ederim. Hayır. Yok yok hiç. O, o, o terbiyesizlik ya, böyle şey mi olur? Atatürk başörtüsüne karşı devrim. İşte bunu kişilik insanlar bu hale getirdi zaten.
karşı devrim olarak ben Benim Atatürk'üm ya, onun Atatürk'ü.
Hayır kızım, sen o yönden rahat ol.
Önderi ve Cumhuriyetimizin kurucusu Aziz Atatürk. Ebediyete intikalinin yetmiş üçüncü yıl dönümünde seni bir kez daha sonsuz minnet, şükran ve rahmetle anmak üzere huzurunuzdayız.